Merhaba arkadaşlar. Şimdi de kornişon turşu yapıyoruz. Kornişon turşumuz için bir avuç nohut bırakıyoruz. Bu güzelce mayalandırmasını sağlıyor. Ve bu şekilde temizlediğimiz tur, e, salatalıklarımızı yerleştiriyoruz. iki kiloluk bidonumuza. E, arada bir sarımsak koyuyoruz. Evet, şimdi dolduruyoruz. Ve bunun üzerine de birazcık benim kıl biberlerim vardı. Onu da koyuyorum turşu olarak. Şimdi üzerine tekrardan sarımsaklarımızı bırakıyoruz. Bunun üzerine bir tatlı kaşığı limon tuzu var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Ve kaya tuzu dört yemek kaşığı koyacağız. Evet, dört yemek kaşığı da kaya tuzumuz var. üç. Çok tepeleme koymasak iyi olur. Şimdi bunun üzerine bir su bardağı sirkemiz var. Bunu da ekliyoruz ve e, bunun en güzel tarafı da hemen e, kütür kütür yapması için kaynar su bırakıyoruz. Kaynar su bıraktığımızda turşularımız daha böyle kütür kütür daha güzel oluyor. Evet, bu şekilde. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz. Şeyim nerede? Görüyorsunuz çok sıcak şu anda. Elimi çok da koyamıyorum. Bunun üzerine varsa siz de maydanoz koyabilirsiniz. Evet, benim limon buldum evde. Limon vardı, maydanozum bitmişti. Yoksa maydanoz da giriyor üzerine, daha güzel oluyor. Ve güzel bir aroma veriyor hem maydanoz hem limon. Bu şekilde böyle kapatıyoruz kapağımızı. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese afiyet olsun yapacak olanlara.